Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili değerli izleyenlerim. Uzun bir vadeden sonra sizlerin karşısındayım sevgili Aslan ve Başak arkadaşlarım. Ben de bir rahatsızlık atlattım ve tam olarak da atlatmış sayılmam ama elim ayağım tutuyor. Artık dedim arkadaşlarımı, sevenlerimi daha fazla bekletmeyeyim diyerek böyle ikili bir şekilde fincanlarımla karşınızdayım şu anda. Sizleri çok özledim. İnşallah sizler de beni özlemişsinizdir. Hep yorumlarınızı, mesajlarınızı gördüm sevgili arkadaşlarım. E şu anda da biliyorsunuz ülkemiz bir virüsle mücadele ediyor. Vallahi bir türlü mikroplar, hastalıklar yakamızı bırakmadı gitti. Her şeyin hayırlısı olsun hakkımızda sevgili arkadaşlarım. Çünkü korkunun ecele faydası yok. Hayırlısı olsun diyorum sevgili Aslan ve Başak arkadaşlarım için Nisan ayı genel kahve falı yorumu yapacağım. Böyle ikili ikili yapmak istedim. Değişik olsun. Beyaz ve sarıdan giriş yaparak daha fazla uzatmadan sevgili arkadaşlarım özlemişlerdir benim kahve falımı ve aslan arkadaşlarım için beyazı açıyorum ve şöyle bir çeviriyorum. Sevgili aslanlar, nasılsınız, iyi misiniz? Efendim inşallah iyisinizdir. Korkmayın, öyle virüsmüş falan. Mümkün olduğunca hijyenik olalım. Karşımızdaki kişilerle de temas kurmayalım. Artık daha da yapacak bir şey yok. Duada kalalım. Temiz düşünelim. Çok fazla da korku duymayalım. Çünkü sakındığımız göze mutlaka çomak batacaktır. Öyle derler bizde. O yüzden ben hiç kafa yormuyorum. Yani öyle virüse falan kafa yormuyorum. Çünkü yeterince bir rahatsızlık atlattım. Yapacak bir şey yok. Sevgili aslanlarım benim. Başlayalım bakalım benim aslan. Hmm, çok güzel. Hmm, evet. Sizin Yunus balıkları atlıyor. Yan tarafta Yunus balıkları atlıyor. Güzel. Şanslarınız var. Kısmetler var. Biraz küçükler ama balıklar olsun. Kısmetin büyüğü küçüğü olmaz. Kısmet kısmettir. Maddi olarak kısmetler güzel. Sizlerde sürprizler var. Sevgili aslanlar. Sürprizleriniz var da. Evet bakın. Sürprizleriniz var. Zirve de sizi bekliyor. Tam zirveyi yapacağım derken akrabanız olabilir. Çevreniz olabilir. Arkadaş grubunuz olabilir. Konu komşu olabilir. Bakın tepenize sizin bir şeyler püskürtmeye çalışıyorlar. Bir şeyler püskürtmeye çalışacaklar. Nisan'ın ikinci haftasından sonra siz aldırış etmeyin. Ama siz de ne yapıyorsunuz? Baş kaldıracaksınız sevgili aslanlar. Tam ben zirveye giderken, tam ben başarıya doğru giderken, örneğin mahkemem var. Mahkemeyi tam ramak kaldı kazanacağım derken ikinci haftadan sonra böyle bir gürültü, bir, bir tuhaf bir şey karşınıza çıkacak. Siz ne yapıyorsunuz? Hemen baş kaldıracaksın. Dur bakalım orada. Yeter artık. Ben mücadelemi verdim. Yeter artık bana yaptıklarınız gibi böyle bir baş kaldırma durumlarınız var. Sizin baş kaldırmanız sonucu bu insan veya kişiler hiç fark etmiyor. Arkalarını dönecekler sizlere. Merak etmeyin, bu insanların adlarında L, Evet, L harfi, F harfi var sevgili arkadaşlarım. Bunlara dikkat edin. T harfi var. Bunu yapacak olan kişilerin E harfi var harfler adlarında. Bunu yapacak kişilerin L, T harfi, F harfi, E harfi var. Bu insanlara dikkat. Bozmaya çalışabilirler. Hatta M harfi de var. Yalnız bu M harfinde olan şahıs bayağı bir karamsar, bayağı bir kötü niyetli. Çünkü harfi de ters dönmüş. Bayağı bir kötü niyetli ve bu adında M harfi olan zat, bay ya da bayan sevgili aslanlar, arkasına takmış bu harfleri, kendine şahit tutuyor, şahit. Yandaş yapıyor kendine. Gelin saldıralım aslana. Aslanın işleri rast gitmesin. Anlatabildim mi? Bunlara karşı, bu harflere karşı lütfen dikkatli olalım. Ama siz ne yapıyorsunuz? Bayağı bir mücadele vereceksin yani, baş kaldırıyorsun. Sevgili aslanlarım benim, kafayı yormayın, anca giderler, kayarak gidiyorlar zaten. Sıkmayın canınızı. Evet, iş hayatında bayağı bir mücadele bekliyor sizi. Ispat durumları bekliyor iş hayatınızda sevgili aslanlarım. Nisan ayı içerisinde bayağı bir rakipler var. Düşman var yani. Var, düşman var, haberiniz olsun. Yani size köstek olmak isteyen, iş başvurusu yaptın ya da arkadaş çevren, İçinde bulunduğun çevre fark etmiyor, kolu komşu. Herkesten kuşku duyacaksın. Düşman var, iş hayatınızda düşman var. Bundan dolayı da böyle bir serin rüzgar estirme, mücadele durumları sizlere bekliyor. Aşk hayatınıza gelince geriye bakış çıkmış sizde. Bir de etki altında kalacak yüzde elli aslanlar, birilerinden etkileneceksiniz. Etki altında kalıyorsunuz. Evliler, sorumluluğunuz artabilir Nisan ayı içerisinde. Hayaller gani gani. Bekarlar, sizlere de güzel kısmetler yolunuza çıkacak. Çok güzel haberler alacaksınız. Böyle bir canlılık gelecek bekar olan aslanlara. Enerjiniz iyi, akım yerinde. Gayet iyi, niyet de yerinde. Biraz böyle bir zaman zaman hafif çaplı iç dünyanızda bir ağlama gibi durum. Aynı şey bende de var canlar. Gündüz gülüyorum, gece ağlarım. Gece gülerim, gündüz ağlarım. Böyle bir şey, bir açma kapama durumları sizlerde mevcut. Sabır sabır. Sürprizler var ama üç sürpriz var. Dilek kabulü var. Adağınız kabul olmuş ya da evlenmek için ya da iş için dilek tuttun. Bu dileğin kabul olmuş. Sürprizler var sevgili aslan. Nisan ayı içerisinde baysın ya da bayansın. Ne dilek tuttunsa, neyi adadınsa gerçekten üç sürpriz var ha. Vallahi güzel şeyler sizi bekliyor. Hadi bakalım. Güzel, harika. Balıklarınız Yunus şeklinde atlaya atlaya geliyor.
Zirve sizin de, yalnız dediğim gibi düşmanlarınız var sizin. O düşmanları sizin es geçmeniz lazım. Onun dışında aylık bütçeniz güzel. Harika. Aylık bütçeniz güzel. Yalnız yüzde otuz civarı bazı aslan arkadaşlarım biraz alışverişte ipin ucunu kaçırabilir. Böyle bir anda atağa geçip işte ben bunu alacağım, vitrinde gördüğü herhangi bir şeyi almak veya ev eşyası gibi böyle bir birazcık bir bütçede sarsılma durumu var azınlıkta, ama azınlıkta olacak bu, çoğunluğunuzda değil. Size burada verilen sabır sevgili aslanlar, biraz sabır, birazcık sabredin. Düzeninizi bozmayın. Akım gayet yerinde, iyi niyet yerinde, güzel haberler de alacaksınız. Biraz keskin görüşmeleriniz de görülüyor sizin burada. Hiç kafayı yormayın. Sabrettiğiniz takdirde ellerinizi bu şekilde açmış görülüyorsunuz. Ona göre sevgili aslanlarım benim, güzel yere doğru gideceksiniz. Hiç merak etmeyin. Birazcık sabır, enerjiniz de yerinde. Karakter olarak da güçlü görülüyorsunuz. Vücuden de güçlüsünüz. Virüs size uğrayacak mı? Şu an Türkiye'mizde kol gezen virüs efendim uğramayacak size. Tamam, sabırla onu da atlatacaksınız siz. Hiç korkmayın. Her şeyin hakkımızda hayırlısı olsun. Hayallerimiz için, beklentilerimiz için birazcık birazcık sabretmemiz lazım. Değil mi? Biraz sabredeceğiz sevgili aslan arkadaşlarım. Onun dışında güzel. Hiç merak etmeyin. Adında N harfi olan arkadaşlarım, sevgili aslanlar, adında N har N N N harfi olan aslanlar, güzel yere doğru gideceksiniz. Sizler bayağı bir sıkıntıyı alta almışsınız. Adında N harfi olan sevgili aslan arkadaşlarım, merak etmeyin. Güzel yere doğru gideceksiniz. En fazla beş ay sonra gerçekten bu arkadaşlarım, sabretmiş olan arkadaşlarım kendilerini zirvede bulacaklar. Tamam. Güzel yere doğru gideceksiniz. Birazcık lütfen sabırlı olalım. Bitti. Hadi bakalım. Güzel haberleriniz var. Fena değil. Çok güzel. Şimdi aslandan sonra Başak arkadaşlarım demeden öncesinde tabii ki melek kartımı da unutmayın. Bu kez ikili ikili çekiyorum canlar. Aslan bayanları için ne diyormuş meleğim? Bir aylık süreçte buyurun şükret diyor. Şükret. Gördünüz mü? Şükür şükür. Sen elindeki güzelliklerin farkına vardıkça daha büyük güzellikler yaşamına akacak aslan bayanı. Şükret, sabret, sonrasında kollarını kaldıracaksın. Tamam mı? Şimdi aslan beyleri için ne öneriyormuş? İşte bu. Demek ki beyler içinmiş buradaki dilek. Efendim dileğin oldu diyor, dileğin. Demiştim üç sürpriz var sevgili aslanlara. Dileğin oldu, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil sevgili aslan beyi. Hadi bakalım iyisin. Dileğin kabul olmuş. Aslan beyleri, yani üç sürpriz var.
Nisan ayı içinde size üç sürpriz var. Ben diyemem ki şimdi üçü de beylere. İkisi beylere, biri bayana. Haberiniz olsun, tamam. Ama daha çok beyleri kapsıyor. Meleğim de belirtti zaten. Şimdi sıra Başak Burcu arkadaşlarım da, bereketli başaklarım benim. Şöyle gösterelim. Hmm, ferah. Size de ferahlık geliyor. Hadi bakalım. Geçmiş. Hmm, güzel. Sevgili Başak arkadaşlarım. Geçmişin olumsuzluğunu, sıkıntısını, birçoğunu, üç parçadan ikisini hakikaten silmiş süpürmüşsünüz. Tek bir parça kalmış. Onu da süpüreceksiniz. Öyle bir silmiş süpürmüşsünüz ki aslan başı çıkmış resmen. Hani geçmişin olumsuzluklarını geçmişte bırakmak size güç getiriyor. Güç getiriyor. Sevgili Başaklar, baysın ya da bayansın hiç fark etmiyor. Hepiniz için geçerli. Biraz balıklarınız küçük çıkmış ama çok güzel. Hamile bayanlar hep ikiz bekliyor sizi. İkiz bebekler çıkmış burada. Çok güzel. Allah anneli babalı büyütsün. Efendim, dağ gibi yollarınız var. Hmm, barışlar çıkmış sizde. Karşılıklı evlilikler çok çıkmış. Anlaşmalar çok çıkmış. Çok güzel sevgili bereketli başaklar. Sizin hmm, güzel. Vallahi temiz anlaşmalar var. Ortak nokta anlaşmalarınız var. Sevgili başaklar, Nisan ayı içerisinde nişanlısın, sözlüsün, evlisin. Güzel temiz çıkmışsınız. Güzel yere doğru sizler de gideceksiniz. İş hayatınızda pek aldırış etmeyeceksiniz siz Nisan ayı içinde. Böyle araya işte kara kedi girecek ortaklarınızla ya da araya düşmanlar girecek. Çok fazla umursamayacaksınız. Gerçekten bu sizi çok fazla etkilemeyecek iş hayatınızı. Bir umursamaz haliniz olacak çünkü aileden destek görüyorsunuz. Sevenleriniz size destek veriyor. Çalışan başaklar, sizler için söylüyorum. Efendim, evliler birbirinize karşı son derece tutucusunuz, bağlısınız sevgili Başak arkadaşlarım. Evliler de iyi duruyor. Karşılıklı iyi çıkmışsınız. Çok güzel. Hakikaten sarılmalar çıkmış. Barışlarınız çıkmış. Buna da bayıldım yani. Vallahi çift çift çıkmışsınız. Çok güzel. Biraz bazı arkadaşlarımda hafif kafa karışıklığı var. Bazı şeylerden dolayı iş hayatıyla alakalı, aşk hayatıyla, küs olduğu kişilerle hiç merak etme. Biraz sabret, o da geçecek. Sevgili Başaklarım benim. Efendim, adında C harfi, F harfi olan, Ş harfi olan sevgili Başaklar, feraha doğru gidiyorsunuz. Tamam. Yalnız biraz sabret, biraz sabret. En fazla bir ay sonra güzel yere doğru gideceksin. Nisan'dan sonra olacak bu. Tamam. Bir ay sonrası, yani Nisan'dan sonra bu harfteki arkadaşlarım kafa olarak da Nasıl diyeyim, aşk hayatı, iş hayatı, sıkıntınız her neyse bayağı bir geride bırakacaksınız. Haberiniz olsun. Eli koynunda bekleyen sevgili, adında T harfi, Y harfi olan bayan, özellikle bu cinsiyeti de çıkmış. Burada Başak bayanları var. Merak etme Başak bayanı. Birazcık beklemen gerekiyor. Ondan sonra sen de temiz yere doğru gideceksin. O beklediğin her neyse gelecek sana o. Sen hiç merak etme, biraz bekleyeceksin ama. Hmm, sizde de büyü çıkmış sevgili arkadaşlarım. Sizde de büyü var. Adında C harfi olan, İ harfi olanlar lütfen. Adında yine Ş harfi olan sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, M harfi, Y harfi olanlar, sizlerin üstünde büyü var. Lütfen büyüleri çözelim. Artık nasıl yapacaksanız ben ad vermeyeceğim. Bu büyüler çözülsün. Doğru yolu siz de bulacaksınız. Tamam mı canlar? Temiz, yollarınız temiz. Güzel, karşılıklı çok anlaşmalarınız çıkmış sizin. Fırsatlar yakalayacaksınız. Güzel haberler alacaksınız. Yalnız enerjinizde biraz dengesizlik var. Örneğin bugün gülüyorum. Yarın bambaşka bir hal alma durumlarınız söz konusu. Böyle bir gel git durumları aynı şey bende de oluyor. Bu var. Onun dışında ne yapacaksınız? Bazı hususlarda örneğin iş hayatı, aşk hayatı veya miras durumları veya mahkemen var. Hep ne yapıyorsun? Nisan ayı içinde geçmiş hataları göz önünde bulunduracaksın. Hep ben nerede hata yaptım? Ben nerede yanlış yaptım? Dediğin takdirde zafer sizin sevgili Başaklar, güzel Başaklarım benim. Yardımlaşma var. Üç insandan birinde yardımlaşma çıkmış, birinde yenilenme çıkmış, birinde de şeytana aldanma durumu çıkmış. Sevgili Başaklar, tamam, bunlara da dikkat edelim. Tabii ki herkesin hayatı, kaderi bir değil. Sevgili adında E harfi olan Başak arkadaşlarım, siz biraz dipte kalmışsınız ama hmm, aslında biraz şöyle düşünürsen, yol değiştirirsen sen de yüklü yere doğru gideceksin. Biraz yön değiştirmen lazım. Adında E harfi olanlar yön değiştirin. Veya evini değiştirme şansın varsa evini değiştir. İşini değiştirme şansın varsa işini değiştir. Aşkını değiştir diyemem. Tabii ki partner durumu başka bir şeye benzemez. Ne bileyim ya, böyle bir şeyini değiştir. Barışlarınız çok çıkmış. Düşmanla uzlaşma çıkmış sizlerde. Virüse karşı da sürpriz var. Hiç merak etmeyin canlar. Mikrobu kapıyor, görülmüyorsunuz. Tamam, rahat olun. Yalnız bazı Başak Burcu arkadaşlarım memnun olmadığı bazı şeyleri değiştirmek isteyecekler. Yani nasıl diyeyim böyle, onu nasıl anlatacağım bilemiyorum. Evliliğim evli.
Evliliğini değiştirmek isteyecek, anlayın. Evini değiştirmek isteyecek. yüzde ellisinde böyle bir ruh hali meydana gelecek. Sevgilini değiştirmek isteyeceksin. Böyle bir şeylerden bazılarınız bir anda memnuniyetsizlik içine girecek. Böyle bir değişmek, değişim ama bir şeyler de gizemde burada. Aileniz sizi destekliyor. Günlük işlerinizi de son derece yerine getiren sevgili bereketli başaklarım, hiç merak etmeyin, böyle bir şey sizi bekliyor. Biraz hafif çaplı kafalarda karışıklık var. Kafayı takmıyoruz, tamam mı canlar? Bir de yolculuklar, taşınmalar görülüyor sizlerde. Onun dışında güzel haberler alacaksınız. Dediğim gibi zafer görülüyor. Sizde zafer görülüyor canlar. Sağlığınız gayet yerinde, korku yok. Evren tarafından da desteklenme durumlarınız var. Bazı şeyler gizemde kalmış. Merak etmeyin. Şu hayırlısıyla Nisan ayından çıkıldığı takdirde sıkıntılar bitecek. Haberiniz olsun sevgili Başaklar. Bereketli Başakların bayanlarına ne diyormuş meleğim? Bir aylık süreçte ışığını yarat diyor. Karanlık yok, karamsar düşünmüyoruz. Düşüncelerinle, duygularınla ışığının dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Başak bayanı sana bu. Hadi bakalım şimdi Başak beyleri için ne diyormuş? Işık işçisi. Bir aylık süreçte sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Karanlık düşünmüyoruz. Karamsar olmuyoruz. Biraz sabırlı olduk mu? Efendim mutlaka alnımıza yazıldıysa, kaderimizde var ise isteklerimiz bizleri bulacaktır. Bundan hiç kuşkunuz olmasın sevgili Aslan ve Başak arkadaşlarım. Efendim bu açılımımızın sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay.